Merhaba arkadaşlar, ASP.NET'te şirket otomasyonunun 25. dersiyle karşınızdayız. Geçen dersimizde açıklama ve adres alanları için karakter sınırlaması ve aynı zamanda tarih için format bölümünü bitirmiştik. Şimdi bu dersimizde arkadaşlar yeni personel ekleme sayfasının tasarımını yapacağız. Önce admin paneline yeni bir tane web form ekliyorum. Web form with master page, yani bu web formumuz bir master page kullanacak. Adına da yeni personel diyorum. Ve buradan arkadaşlar admin panelindeki admin master'ı kullanacağız. Evet, web formumuz oluştu. Şimdi personel listele sayfamızdaki şu section'dan itibaren hepsini önce kopyalayalım. Ondan sonra gerekli düzenlemeleri yapacağız. Ctrl C yaptım. Şimdi burada bakıyorum şöyle. Şu div'i kaldırıyorum. Aynı zamanda şu card footer'la başlayan div'i de kaldırıyorum. Sonra şu butonu Ctrl K ve D yapıyorum. Buraya da yeni personel ekleme diyebiliriz. Yeni personel ekleme. Bir de yeni personel listele sayfamızdaki yeni personel butonuna da link veriyoruz. Bu admin paneli içerisinde yeni personel ASPX sayfasına git diyorum. Burası da tamam. Şimdi yeni personel sayfasından çalıştırıyorum. View in Browser. Görünümüne bir bakalım. Yani amacım şöyle beyaz bir sayfa üzerinde işlemleri yapmak. Şu basit tablo kalmış. Aslında burası kalmasın.
Tamam. Ama bu şekilde beyaz üzerinde sanki text box'lar iyi görünmez gibi. Bir bakalım, bir deneyelim, olmazsa orayı tekrar kaldırabiliriz. Yani sadece şu section body class'ı içerisinde de yazabiliriz. Şu card header. O zaman burayı kaldıralım. Burayla işimiz yok. Şimdi şuranın içerisine bir div ekliyorum. Divimizin class'ı form group. Bootstrap'ten gelen class. Personelin adı, hatta bu kalın olsun. B tagının içerisine alıyorum. Personel adı. Buraya bir tane textbox ekliyoruz. Textbox olacak bu, input değil. Tamam. Şu da txt ad olsun. CSS class'ımız form control. Evet, bu haliyle bir bakalım. Eğer istediğimiz şekil ise devam edeceğiz. Evet, bir form içerisine almamız lazım. Şöyle yapabiliriz. Form not server. Şimdi bakalım. Evet, bu şekilde olabilir aslında. Diğerlerini de oluşturalım. Ctrl D. Evet, fazladan da oluşturmuş olabiliriz. Diğerlerini daha sonra sileriz arkadaşlar. Personelin soyadı, telefon 1, telefon 2, E-mail, adres, neler olduğuna bir bakalım. Nerede personeller? Birimi de olacak ayrıca. Birimi üste eklesek daha iyi olur sanki. Evet, birimi üste ekleyelim. Resmi hatta en üste ekleyelim. Hatta ad, soyad, birim olsun. En önce resim olsun. Tamam, onu ayarlayacağız. E-mail, adres, maaş. Şurası maaş olacak. Bir altı. Maaş. Resim. Açıklama. Açıklama diyeceğiz. Çalışma durumu ve giriş tarihi. Şurası açıklama, çalışma durumu, çalışma durumu. Şu diğeri de giriş tarihi. Şu giriş tarihinden sonraki şu div'i kesiyorum. Bunu en üstte yapıştıracağız. Bu resim olacak. File upload desek herhalde olur. Şu txt soyad, hepsinin ID'sini değiştiriyorum. Txt tel 1, txt tel 2, txt email, adres, maaş, Açıklama. Burada radyo butonlar olacak. Şuralar fazla gibi duruyor. Bunun bir tanesi buton olacak. Şunu siliyorum. Ekle. CSS class'ı btn btn info. Şimdi çalışma durumunu ayarlayalım. Bir tane radyo buton. Bir tane daha. Şimdi şu radyo aktif. Yani normalde arkadaşlar çalışma durumuna ve tarih eklemeye gerek yok. Ancak başka projelere emsal olabilmesi için bunları da göstermeyi faydalı buluyorum. Yani personel ilk önce pasif olur. SQL Server'da varsayılan değerini 0 olarak ayarlayabiliriz. Artı tabi tarih içinde yine get date deyip günün tarihini alabiliriz. Şimdi burada bir de şunu kullanacağız. Group name is aktif olsun. Her ikisinin grubunun aynı olması gerekiyor. Çünkü birini seçtiğimiz zaman diğerinin seçili olmaması gerekiyor. Yoksa yani grup adları aynı olmasa her ikisi de seçilir. Tamam. Aktif, pasif. Evet, bu şekilde. Bakalım. Şu açıklamayı text modunu, açıklamanın text modunu multiline olarak çoklu satır şeklinde değiştiriyoruz. Adresi de aynı şekilde text mode multiline. Başka bir şey var mı? Sanırım yok. Kaydediyoruz ve tekrardan Evet, kalabilir aslında. Yani çizgiler belirli. Evet, şurayı düzenleyeceğiz. Bunların text'i vardı sanırım. Aktif. Şöyle bir BR atsak. Pasif. Tamam, şuraya da bir BR atayalım. Bu şekilde bir bakalım. Olmadı. Evet. Tamam. Bir BR daha olsa iyi olur. Sanki. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi değişiyor. Şimdi tarih ekledik mi? Tarih eklemedik. Tarihi ekleyeceğiz. Açıklama, şuraya tarih ekleyebiliriz. Kontrol tuşuna basılı tutarak mouse'la çekiyorum. Tarih ya da giriş tarihi. TXT tarih. Şu multiline olmayacak. Onu kaldırıyoruz. Bunun type özelliği date olacak. Tamam. Güzel. Açıklama, çoklu satır, adres, çoklu satır. Telefon 1 2. Evet, şu resim bölümünü şu şekilde yapacağız. Üstüne bir tane imaj ekleyeceğiz. İmaj. İmajı da bir divin içerisine alsak sanki fena olmaz. Form grup Ve bunun class özelliğini de şöyle form control olarak ayarlıyorum. Bir de yükseklik 100 piksel, genişlik de 100 piksel. Yani bu şekilde şimdilik bir dursun. Bir bakalım. Şu resim yazısını kaldırabiliriz. Ya da onu üste mi alsak? Şöyle resim desek. B tagı içerisine alalım. Evet, aslında şurayı kaldırsak daha mı iyi olur acaba? Yok, kalabilir. Resmi biraz daha genişletsek fena olmaz sanki. 200'e 200 desek. Şurası fazladan kalmış. Tamam, daha iyi sanki bu şekilde. Buradan resmi seçeceğiz. Çalışma durumu vesaire. Fena olmadı bence. Şimdi bir de şunu yapacağız. Son olarak. Şimdi şuradan resim seçtiğimiz zaman, yani bilgisayardan resim seçtiğimiz zaman bu resmin imajda görünmesini sağlamamız gerekiyor. Bunun için hazır bir kod var arkadaşlar. İnternetten buldum. Onu sizlerle paylaşacağım. Şurayı kopyalıyorum.
Ve boş bir yere ekliyoruz. Daha doğrusu bunu buradan alıp, bu script değil arkadaşlar. Direkt bunu yapıştıralım. Diğerini kaldırabiliriz. Tamam. Client ID mode özelliği. Sonra form group. Gerçi biz form control dedik ama neyse. Runat server. Evet, burada önemli olan kısım şu on change event'ı. Herhangi bir genişlik ve yükseklik sanırım yok. Onları da biz ekleyelim. Daha doğrusu yanlış yere ekledik yine bunu. Burası değil arkadaşlar. Şu file upload'ın olduğu yere ekleyeceğiz. Evet, bunu tekrar buradan alıyorum. İmajın olduğu yere değil, file upload'ın olduğu yere ekleyeceğiz. Fark etmez, 1 veya 2 her neyse. Silelim, bu 1 olsun. Tamam. Şimdi on change event'ında şurada class resim ya da ID olsun aslında. Şöyle ID'si resim olan, hatta ID'si image 1. Şuraya direkt yapıştırıyorum. Tamam, bu şekilde şurayı siliyorum. Ctrl K ve D yapıyorum. Evet, şimdi yaptığımız işlem arkadaşlar file upload tagını kaldırmak. Onun yerine şu hazır koddaki file upload'ı yapıştırmak. Dediğim gibi onu sizlerle paylaşacağız. Daha sonra açıklama kısmında ya da yorum olarak. Evet, burada şu şekilde bir kod kullanılmış. Yani resim seçildiği zaman imaj içerisinde de görünecek. Denemesini yapalım, bir bakalım. Kaydettim.
Şimdi seçiyoruz. Bir bakalım deneme amacıyla. Gelmedi. Acaba nerede? ID'si dedik. Tamam. Neyse şuraya desin diyelim. Şimdi deneyelim. Şu manzaradan bir tanesini alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi resim de değişti. Yeni bir şey alalım. Tamam. Evet, bu şekilde seçtiğimiz resmi de görebiliyoruz. Tamam, bu şekilde kalsın. Dosya seç vesaire. Resim, personel adı, soyadı, telefon. Şurayı aslında bir çerçevenin içerisine alabiliriz. Onu da şöyle divin olduğu yere bir div içerisine alıp böyle yapabiliriz. Şu bölüm border solid 1 piksel black desek nasıl olur? Evet, iyi durmadı sanki.
Neyse, şimdilik bu şekilde kalsın. Tamam. Tarih de tamam. Tarih de şuradan seçebiliyoruz. Evet arkadaşlar, böylece bir dersin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.